Arkadaşlar merhaba. Bugün oyuna yeni eklenen şampiyon olan Küçük Prens'i deneyeceğiz. Herkesin ücretsiz olarak erişebileceği bir kart. İlk defa bir şampiyonu bu şekilde ücretsiz veriyorlar. Bakalım 3 farklı deste buldum bununla alakalı. Joker kartlarıyla falan da 14 levele yükselttim. İlerleyen zamanlarda oynayabiliriz fazlaca. Şöyle bir animasyonu var. Nasıl olduğunu göstereyim. Yetenek bastığımızda kartları ilerletiyor. Ve ne kadar sabit kalırsa vuruş hızı aynı oranda artıyor. İlk olarak bu desteğiyle başlayalım. Bakalım nasılmış. Evet, rakibimizi bulduk. Rakipte de yeni kartın flaması var. Ya bu kart çok güçlüye benziyor. Bir de yanına bunun evrimli okçular gelmişti. Ama onu daha görmedim çok fazla. Twitter'da falan bunun kliplerini gördüm sadece. 2 gündür de video atamıyorum. Yoldaydım, şehir dışındaydım. Yeni geldim ve bayağı kötü durumdaydım. Şu an yavaş yavaş iyi hissediyorum. Ama artık bundan sonra öyle çok da çok acil bir durum olmadıkça video aksaması yapmayacağım. Umarım. Tamam. Aa, aynı yere geldi. He, yani kart nereye doğru bakıyorsa dümdüz oradan geliyormuş özellik. Ben sandım kartın vurduğu yere doğru, çapraz bile vursa oraya doğru gider diye düşündüm de öyle değilmiş. Oraya alev topu atalım. Tamam, onlar vurmayacaktır. Şöyle bir buz ruhu. O güzel haydut attı. Tamam, o haydut galiba şarjlanacak. Şöyle tomruk atalım. Eğer bu kartla ilgili veya farklı bir konuda içerik önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benim de birkaç tane fikrim var. İlerleyen günlerde güzel videolar hazırlamaya çalışacağım. Bakalım. Tamam, ona alev topunu atalım. Aleve ölmüyor. Zehire ölüyor mu tam emin değilim. Bu kadar iksir olduğunu bilmiyordum. Şöyle ters tarafa doğru çekelim onu. Yetenek de bastı. Mesela ben orada iskelet atmış olsaydım muhtemelen kaybedecektik. Yetenek yüzünden. Karta alıştıktan sonra bence bayağı güzel işler çıkartabiliriz. Bu kart bayağı sağlam. Acaba şey diye düşündüm. Bunun yeteneğini hani bastığımızda yerdeki kartları ittiriyor ya. Acaba havadaki kartları da ittirseydi nasıl olurdu? Tabi o zaman 3x ile bir makina yaratmış olurlardı ama yine de ilgi çekici gibi bence. Bak ne kadar sabit kalırsa o kadar iyi. Çok güzel. 12 de öyle mesela, şu an sabit kaldı. Buz golemini eritti.
Evet, bizimkini de aldı. Bayağı sağlam vuruyor. Yani tek başına böyle sadece yer kartlı olan bir atı savunur gibi. Şöyle duvar yıkıcı atar mı? Yok, salmış. Şöyle atacağım da son 3 saniye kalmış zaten. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim.
Kneel, numbskulls.
Evet, rakibi bulduk. Bunda da aynı flama var. Şimdi bir de yeni sezonun PESO'li olmuş 430 TL sanırım. Okçu evrimini açmak isteyenler bence çok da gerekli bir şey değil.
Doing it for the
Hani eğer oynamak istiyorsanız o kartı bence değmez. Şimdi ne kadar içerik üreticisi olsam da mantıklı düşünmek lazım. Oyundan para kazanmıyorsanız paranızı da oyuna yatırmayın bence. Tamam, fişekçi çok iyi, ikisi de vurdu. Zehir atmayacağım. Tamam, şöyle bomba kulesiyle savunabilirim.
What up, future king over
Aslında oyunun taktiği çok da fena değil. Bir yetenek bastım. O vurdurtmadı. Güzel. Orada bir canla prens de yaşıyor. Küçük Prens.
Excuse me, don't you know who I am?
Uzun zamandır böyle hem meta kötü hem sadece birkaç tane kartın güçlü olmasıyla uğraşıyoruz. Hem de oyun büyük derecede pay to win olmuştu. Şimdi hem yeni bir şampiyon getirdiler, hem çok güçlü hem de herkesin ücretsiz oynamasını sağladılar. Bu da muhtemelen bazı oyuncuların oyuna tekrardan geri dönmesini sağlayacaktır bu kartı oynamak için. Zaten böyle yapmaları gerekiyor, çok mantıklı bence. Ben bile oyunu çok seven biriyim. Ama son zamanlarda sadece videodan videoya oynuyordum. Ama bu şampiyon birazcık oyun zevkini arttırabilir belki. Ben de sizinle birlikte oynaya oynaya göreceğim. Umarım keyifli hale getirir de daha fazla oynarız. Bu kartı koymak istediğim çok fazla deste var.
Kneel, numbskulls.
Öncelikle zaten kendi Mega Şövalye destem. Onunla da deneyeceğiz. Şöyle şövalyeyi atalım. Oo, sağdan da destek geldi. Tamam, güzel. Sol tarafa madenci.
You asked for it. Excuse me, don't you
Ya bu yetenek mantıklı mı olmuş, mantıksız mı onu tam çözemedim. Şey daha mantıklı gibi duruyor. Hani kartın vurduğu yöne doğru gitseymiş. Ben mi yanlış düşünüyorum bilemedim ama. Hani kart sağa doğru vuruyorsa demek ki düşmanlar orada. Bu da sağa doğru gitsin.
Kneel.
Ama öyle ayarlamamışlar.
Tamam. Bir de ben her yetenek geldiğinde basıyorum aslında ama böyle sadece önemli yerde basmak lazım ve orada yetenek bassaydı duvar yıkıcılar ölecekti. Hata yaptı. Maçı da kazandık. 3 taş gelir mi? Bak çok hızlı vuruyor. Ah be, tomruk atmasa almıştık. Neyse, bir maç daha yapalım. Evet, rakibi bulduk. Yo Marco. Meksikalı bir arkadaş. Meksikalıları severim. <laughs> Elektrodev. Tamam, şöyle başlayalım. Acaba elektrodevi nasıl savunacak?
Future King over here.
Onu merak ediyorum. Düz mantıkla sabit vurmaya başladığında bir de yetenek basarsak bence bayağı rahat savunması lazım. Bakalım.
For it.
Aa, bombacıyı tekledi. Çok kolay savunduk. Çok iyi. Demek ki elektrodev desteleri çok fazla görmeyebiliriz bu sezon. Kart çünkü bayağı güçlü. Yani bu aslında mezarlığın işine de yarıyor. Çünkü mezarlık buz büyücüsünün sayesinde birazcık tutunuyordu. Ya elim kaydı. Ana kuleyi açmayın. Bir şey at, bir şey at. Açtı. Hadi canım ya, birazcık kötü oldu bu. Yani rakibi hafife almamak lazım. Bir şeyler olup da yenebilir ve ana kuleyi açmak bize sıkıntı çıkartacak. Her neyse bakalım. Toplarız herhalde.
What up? Future King over here.
Prensi güzel kullanmak lazımdı. Yıldırım atıyor. 3 iksire 6 iksir atmak ne kadar mantıklı bilemedim. Şimdi güzel bir atak yapabilirim. Hazır yıldırımı da elinden çıkmışken. Prensim de döndü. Şöyle mezarlık. Hemen arkasına prens atacaktım. Yıldırımı aynalıdı. Çok ilginç. Aynalı elektrodev destesi. Yani eskiden görüyorduk tabii ama uzun zamandır metada olmayan bir deste. Neyse bakalım. Şöyle başlayalım ters taraftan.
Bold and bashful.
Şövalyeyle de soldan gideceğim. Sen her şeye yıldırım atacaksan böyle işimiz var. Şöyle mezarlık, bak her şeye yıldırım atıyor. Tamam, hemen prens. Şöyle zehri de göndereceğim. Şu anda yıldırımı dönmemiştir herhalde. Dönmüş müdür? Çok güzel. Bak işe yaradı yetenek ilk defa. Evet, kuleyi aldık gibi. Aynen aldık. Üçleri doğru oynayabilir miyim? Şöyle bir mezarlık. Prens ölme. Tamam, şöyle zehir.
Son 9 saniye galiba, evet kazandık. Güzel maçtı. Meksikalı kankamızı üçledik. Bir sonraki maça geçelim. Evet, sonrakimizi de bulduk. Kou. Bakalım sen ne oynuyorsun? İsmin de çok garip. Kou ne demek acaba? Şöyle mezar taşıyla başlayalım. Aslında 3 maç yapacaktım da mezarlık maçını beğendim. Bu kartın mezarlıkta iş yapacağını düşünüyorum bayağı. Ki zaten Twitter'da öyle konuşmalar da görmüştüm ama şöyle bir mezarlık.
Excuse me, don't you know who I am?
Tamam, zehir atalım. Kart aslında mezarlıkta iş yaptığı gibi mezarlığın da büyük antisi aslında. Yani hani ne kadar zehire ölse de mezarlığa karşı attığında bir de sürekli bir iskelete vurduğundan dolayı hızlanacak olduğu yerde. Hiçbir iskelete vurdurmayabilir belki. Henüz denemedim ama hani mantığını kurarsak böyle gözüküyor. Bakalım görürüz. Tamam, şöyle bir prens. Küçük prens. Buna alışmak zor biraz. Tamam, çok güzel. Alev attı ama öldürmedi onları. Bu çağırdığı muhafızın canı da çok yüksek. Tersten bir mezarlık atalım. Aslında saçma bir mezarlık ama evet. Aha, prens vuruyor. Tankladım onu. Nasıl vuruyor? Tak tak tak. Aa, bir canlı prens ne kadar vurdu öyle. Kart cidden çok güçlü.
Bold and bashful.
Zehir atalım. Vay be. Şöyle mezar taşı. Şimdi kartın çok güçlü olması aslında kötü bir şey mantıkla bakarsak. Ama benim hoşuma gidiyor. Çünkü zaten bir ay sonra muhtemelen nerfleyecekler. O arada bizim oyundan keyif almamız lazım. Bir de maxladıysak zaten bir ay boyunca kullanabiliriz. Şöyle atalım.
Doing it for the fans.
Tamam, bir de yetenek basacağım. Onu ittirsin. Çok güzel. Kasırga da atalım. Güzel savunduk. Sağ tarafı zaten aldık.
Excuse me,
Şöyle mezarlık atalım. Resmileşsin. O Valkür'ü attın ama yok. Bizim yavru kuleyi aldı. Tamam. Galiba yanlış görmediysem evrimli okçular evrimli şövalyeyi alabiliyormuş. Yürürken dokunmazlık halde olmasına rağmen çok garip yani. iki tane yeni kart getirdiler. İkisi de aşırı güçlü. Bakalım bunları ileriki günlerde bol bol kullanacağız. Bu maçı da kazanmış olduk. Güzel maçlardı. Ben kartı beğendim.
Hazır bunu oynaması zevkliyken üst sıralara doğru çıkmayı deneyebilirim erkenden. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.